Herkese merhabalar bugün. Portal'a devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Şimdi öldürelim yeter ya.
Certain objects may be vital to your success.
Burada duruyorum mal mal. Şuraya gitsin.
Do not destroy testing apparatus.
Aa, basit mi şimdi bu? Buna basit mi diyorlar yani? Harbi mi? Ya çözen için basittir yani. O kadar da değil ya. Bak. Buraya mı açıyor? Ne yapıyor la bu? İşte şeyini yapmıyor bu. Aha. İki tane mi istiyor lan? Ha tamam oldu. Karşıya geç diyor. Karşıdaki tuşa da bas diyor.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
O nereye gidiyor lan?
It's true.
Gideceğimiz başka bir yer mi var? Ha tamam, yok. Güzelmiş. Güzel test odası. Yeterince katlandık bölüm, artık gidelim buradan. Ha yeni fark ettim size. Portal 2'deki asansör daha iyi ama tabii ki de. Evet. Gel.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable.
Tamam. Kullanılmaz olan teste mi gönderdi bu şimdi bizi?
It has been replaced with a live fire course designed for military androids.
Aa. Çok egoistler bak.
The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Bakın. Çok egoistler. 3 bölüm kalmış. Kanki sen orada çok durdun. Gel.
Vital testing apparatus destroyed.
Aa dur. Geber.
Test, test, 1.
Şekil yapıyorum size. Git buradan ya.
Deploying.
Gel buraya. Öl lan gerizekalı. Aha.
There you are. Are you still there?
Ay nasıl düştü la ya. Acıdım lan. Şimdi bak buna da. Aha.
Activated.
Hayır hayır.
Searching. Please put me down.
Git lan lan. Ne oluyor?
Malfunction. No hard feelings.
Aha. Yine açtık. Tamam.
Hello?
Burada bir şey var.
Are you still there?
Bir dakika. Kafasına gitsene şu. Bakayım ne var burada. Aa, bunlar hareket edebiliyor muymuş? Lan ilk defa fark ettim. Gitmiyorlar ama. Yardım istiyor. Vay. Help me diyor, tapıyor bize. Neyse, yardım istiyor bizden kısaca. Olay bu. Burada devam yok yani. İleri kısımlarda böyle bir şeyle karşılaşacağız zaten.
Default.
Dur kanka. Dur kanka, sana küp yollayayım. Kargon gelsin kanka, al.
Shutting down.
Al işte.
There you
Allah ekber.
Are you still there?
Psikopat. Hemen bizi buluyor. Evet, devam ediyoruz. Bu arada bonus haritalarda bir şeyler olmuş galiba. Hadi. Kafasına atsam ölür mü? Hah.
Error.
Kanki seni şöyle alalım biz.
Uh-oh.
Alalım, uzaklaş buradan.
Malfunction.
Yani sen bu ortamda bir fazlalıksın. Ay ay, öldürdü beni, öldürdü çüş hayvan herif. Target lost diyeceğiz şimdi. Hayır. Öldürecek bizi manyak. Vatan haini. Vatan haini manyak. Aha. Kaç. Kaç. Bunlar Abdülhamid'i savundu. Kaç.
I.
Şimdi bizde şekil şu.
Searching. Activating.
Öldüreceksin ben. Apa ölmedi lan. Fake attı. 100 yılın fake attı bize.
Critical error.
Kanki sen Allah belanı versin. Yaşıyormuş bu. Allahu Ekber o zaman. Gel kanka üstüne çıkayım senin.
Searching.
Gel de beni bul.
Hey.
Wow. Vatan haini.
Shutting down. Who's there?
Allah Ekber. Allahu Ekber diyorum neyse. Selam. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun?
Put me down.
Gider misin buradan?
Malfunction.
Sen ne yapıyorsun pampa? Ortama yapmışsın öyle.
Hello.
Hello kanka, hello.
Hello.
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Android cehennemi ne lan? Neyse. Robot cehennemi mi acaba? Evet, geldik. Al işte. Sökülmeyen yere koymuş.
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in 3, 2, 1.
İlleme izleyeceğim bizi yani. Önemli aygıt değil ya, kırılaştırılmış yoldaş gibi. Tamam. Yoldaşım benim.
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
Ne haber? Taktiği bulduk gençler.
Please take care of it.
Alacaksın gideceksin, alacaksın gideceksin. Böyle yapacaksın. Ortam bu. Yine alacaksın ortam yani. Aa kanki ne haber? Kanka beni öldürebilir misin sen? Ne haber kanka?
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations.
Ne güzel. Oynuyoruz bunlar. Şimdi hayır. Hayır ben öldürür. Şöyle gideceğiz.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Küp. Bizi koruyacak küp. Bırakırsak bizi yine öldürür bunlar. Hadi kurtardık. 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 Aa sen ölmek mi istiyorsun? Geber.
Vital testing apparatus destroyed.
Al. Aa ben küpü nasıl oraya mı gideceğiz küp için? Küpü oraya mı koyacağız? Yerden mi gideceğiz yoksa? Oraya nasıl gideceğiz? Aa dur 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 dur. Nerede geliyor manyaklardan? Ha şöyle geliyor. Bakalım. Budur taktik. Burderland. Odur işte. Dayı ne oldu öyle ya? Bakayım başka şey mi var? Oha. Lav mı lan o? Şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz de ya. Nasıl açacağız? Portal nasıl açacağız? Kardeşimizi almadık. Kardeşimizi tabii ki de. Yoldaşımızı almadık. Yoldaş küp. Yoldaş küp. Canım küp. Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir yer? Çıldırıyorum. Çıldırın oluyorum ben burada. Tövbe. Ben mi oraya oturacağım? Böyle eğileceğim mi oraya gidip? Hı, eğileceğim. Tamam tamam. Aa, oraya oturacağız o zaman. Pozisyon alacağız orada. Bak oturma hareketler. Bu bize çarparsa öldürür ama ya. Şöyle mi kayacağız? Böyle mi kayacağız? Tamam. Hadi lan oradan.
Şimdi anladım. Üzere böyle yapacağız. Üzere, evet. Yine bu küpten alacağız. Ama nereye koyacağız bunu? Bu sefer ha şuraya koyacağız değil mi? Kanka bana gel. Kanki bana gel kanka. Abo gelirse ölürüz. Gelmiyor. Niye gelmiyor bu ya? Ne oldu lan buna? Gelmiyor. Ne oldu buna oğlum? Küp mü alacağız oradan? Allah. Anlamadım ben bunu. Neyse gençler, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız. Mal mal oyunlara devam ediniz. Yani bu oyun mal değil de siz yine devam edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalınız.